bin dört yüz doksan iki yılının dünyayı nasıl altüst ettiğini keşfetmeye hazır mısınız? O yıl Kristof Kolomb cesur bir yolculuğa çıktı. Aslında yeni bir dünya aramıyordu ama yine de onu keşfetti. Bu tesadüfi keşif, keşif çağını başlattı. Bir anda dünya haritası genişledi. Avrupalılar yeni dünyaya akın etti. Yanlarında yeni ürünler, fikirler ve ne yazık ki hastalıklar getirdiler. Bu alışveriş, dünya çapında beslenme alışkanlıklarını, ekonomileri ve kültürleri sonsuza dek değiştirdi. Patatessiz, domatessiz veya çikolatasız bir hayat hayal edin. Kolomb'un yolculuğu aynı zamanda Magellan ve Cortés gibi gelecekteki kaşifler için de yolu açtı. Elbette Kolomb'un yolculuğunun karanlık tarafları da vardı. Ancak insanlık tarihini inkar edilemez bir şekilde yeniden şekillendirdi. Öyleyse bir dahaki sefere patates kızartması yediğinizde Kolomb'un bin dört yüz doksan iki yolculuğuna teşekkür edin. Meraklı kalın ve tarihin inanılmaz kıvrımlarını ve dönüşlerini keşfetmeye devam edin.